Abi ne güzel salonlarda kırmızı halıların üstünde ihalelere giriyorduk. Silah yerine kredi kartı kullanıyorduk. Bacak yerine en fazla çek kırdırıyorduk. Nereden soktun bizi yeniden bu karanlık ve pis vadiye? Terli, kıllı, kara kara, ucuz deodorant kokan ne kadar adam varsa bu liman işinde.
Erhan, adamı kendimize ortak mı edeceğiz yoksa seni ikna mı edeceğiz? Beğenmiyorsan in gülüm. Otobüs durağı şurada.
Bu ara inen çok nasıl olsa bu otobüsten Erhan. Sen de in. Sen de sat bizi.
Nevzat.
Pardon abi.
Buyurun.
Aç baboş aç. Memati Baş görüşecek patronla.
Babanın mazotu mu lan açığa boşaltıyorsun? Sen kimin malını telef ediyorsun?
Kemal Bey, mecbur kaldık. Gemi elden gidecekti.
Doğru konuş kaptan. Nereye indirdin mazotu? Kime sattın?
Kemal Bey, kaç yıldır filonuzdayım. Benden hiç yanlış gördünüz mü?
Kaptan cevap ver.
Araştırın, öğrenin efendim. Bütün mürettebata sorun. Eğer öyle bir durum varsa her türlü cezaya razıyım. Mazotu mecbur kaldığımız için
Kes lan kes! Gel at şuraya imzanı.
bu şekilde muamele edecekseniz ben sizinle çalışmam Kemal Bey. Kaç yıllık kaptanım ben.
Rıfkı!
Buyur abi.
Kaptan imza atmayı bilmiyormuş. Sadece parmak basıyormuş Rıfkı. Nereye basacağını göster bakalım. Bu kadar eğlence yeter. Hadi at şuraya imzanı. Bir sene sana para yok. Ee, zararımın binde biri değil ama ne yapalım? Kaç yıldır yanımızdasın. Başımızın gözümüzün sadakası olsun.
Hiçbir şey demem ben. Allah'ınızdan bulun.
Kemal içeride mi?
Kemal Bey sizi bekliyor. Bir tek sizi.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Siz kalın burada.
Oo, hoş gelmişsin Memati Bey.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
İyidir, ne olsun. Çalışıyoruz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Biz de bu mazot işine girmeye karar verdik Kemal Bey.
Oo, hayırlı olsun. Bir yardımımız dokunursa...
Dokunur diye geldik.
Tankeriniz var mı?
Senin kaç tane var?
on iki. Bir tanesi de yolda. Mart Nisan gibi teslim.
İşte yoldakiyle benimki yedi gemi ediyor. Yüzde elli bir ortağız Kemal Bey.
Anlamadım Memati. Bana çökmeye mi geldin?
Sen anlamadın Kemal. Sana ortak olmaya geldim.
Ortak aramıyorum ben.
O zaman belanı arıyorsun.
Arkadaş, paraya sıkıştıysanız söyleyin, borç vereyim. Delikanlı olun, bağış da yaparız. Söyle, ne kadar lazım?
Bak Kemal. Ya yüzde elli bir ortak oluruz ya da o çek defterini alırım, yakarım, benim olmayan altı gemini bununla tutuştururum, İçinde sen de olursun. Aklını başına topla Kemal. Çok vaktin yok, akşama kadar topla. El sıkıştık, anlaştık.
Bitirin şunların işini.
Yürü gidiyoruz. Yürü! Yürü!
Memati, anlaşabiliriz.
Ben senin elini sıktım. Ortak olduk dedim, anlaştık dedim. Sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir ortaksın, nasıl bir adamsın ki sıktığın eli kırmaya kalkıyorsun? Ben senin o elini kırarım Kemal. Ağlama. Kol kırılır, yen içinde kalır. Aile içinde olur böyle şeyler. Biz ortağız.
Kardeşim, dün adamlara yetmiş beşe evet dedik. Ben şimdi bugün nasıl diyeyim ki yüz elli?
Abicim, kardeşim satmıyor. yüz elliden bir kuruş aşağı olmaz diyor diyeceksin.
Borç gırtlakta, adamlar vazgeçerse halimiz ne olur?
Nereye vazgeçiyorlar be abi? Tataroğlu belli ki demiş ne istiyorlarsa verin diye. Sen kendin kötü olmak istemiyorsan beni kötü yap. yüz elli milyon dolar verecekler.
Efendim, Yalçın Yıldız Bey geldi.
Buyursun kızım.
Buyurun efendim.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Bütün evraklar hazır. Avukatınızla da bizim çocuklar mutabık kaldılar. İmzaları atalım, hesabınıza yetmiş beş milyonu geçelim.
Yalçın Bey, biz maalesef satmaktan vazgeçiyoruz.
Anlamadım.
Şimdi Yalçın Bey, ben dün kardeşimle konuşmadan size evet dedim.
Evet demediniz. Söz verdiniz.
Haklısınız ama biz ne de olsa kardeşiz. İki eşit hissedarız.
Yalçın Bey, ben açık konuşmayı severim. Limanın başka talipleri de var. Ve yüz elli milyon dolar teklif ettiler. yüz elli bir verin, sizin olsun.
Size bu cazip teklifi kimin yaptığını öğrenebilir miyim?
İsim veremeyiz.
O zaman size hayırlı uğurlu olsun.
Yalçın Bey, ne de olsa size verilmiş bir sözümüz var. Sizinle anlaşmak isteriz.
Artık benimle anlaşamazsınız. Ama notunuzu Davut Bey'e iletirim. O size daha iyi pazarlık yapan birisini yollar.
Her şeyi berbat ettin.
Abi iki dakika kardeşine inan. Kellemi koyarım, istediğimizi verecekler.
Bu da ortaklık belgemiz Kemal. Biraz zor oldu ama
Ah, oh.
sağlam oldu.
Bu imzayı kaybetme. Nereye gitsen her kapıyı açar.
Evet Kemal. Anlat bakalım bu mazot işi nasıl dönüyor?
Uluslararası ticaret kanunlarına göre bir Y T L'den aldığımız mazotla limandan ayrılıyoruz. İstanbul, İzmit yakınlarında uygun olan bölgelerden on on beş mil açıldıktan sonra anlaşmalı olduğumuz küçük gemilere mazotu aktarıyoruz. E bu gemiler sahile tekrar geri dönüyor. Mazot gemilerden tankerlere aktarılıyor. İç piyasaya sürülüyor.
İç piyasa derken?
Benzin istasyonlarına. Vergi çok yüksek olduğu için benzin istasyonlarının sahipleri mazotu iki buçuk Y T L'ye alacağına iki Y T L'den alıyor. bir Y T L bize kalıyor. Kalanı satıcıya.
E, tanker gideceği yere varmadan geri dönüyor. Bunu takip eden yok mu?
Yurt dışından sahte fatura ayarlanıyor. Ayrıca gerekli yerleri görüyoruz. Bize kalan bir liranın yüzde on beşi yirmisi bu geri kalan yerlere gidiyor.
Kaç para dönüyor bu işte?
Bizim çevirdiğimiz para bir kağıda yaklaşıyor.
Bir kağıt.
Kârı demiyorum ama bir senede çevirdiğimiz para bir milyar dolara yakın.
Ulan eskiden mafya on milyon dolar vurunca kraldı be kral. Sen şimdi bu uyduruk yerde milyar dolarla oynuyorsun, kimse de gelip sana çökmüyor.
Çökse ne yapacak ki? Para kasada durmuyor. Sürekli mala yatırıyoruz. Ne kadar yatırırsan o kadar büyük para kazanırsın. Bir de bu işi yapanlar öyle kolay kolay çökülecek adamlar değil.
Nasıl değil?
Abi büyük lokma bu. Sen bana yedirmiyorsan merak etme. Kimse de bunu orta ölçekli adama yedirmez. En büyükler kimse say isimlerini, bu işin içinde onlar var.
Kimler mesela?
Tamam.
Buyurun.
Hoş geldiniz Yalçın Bey.
Beni diğer Yalçın Bey'le karıştırmayın. Benim adım Yalçın Bulut. Hafızanda bulut kalsın, Yalçın'ı unut.
Peki Bulut Bey.
Şimdi bu liman satılık değil mi birader?
Satılık.
Bu iyi. Yanlış bir yere gitmeyi sevmem. Sizinle rakam konuşuldu, anlaşıldı mı?
Anlaşmıştık ama...
Aması yok. Evet mi, hayır mı?
Prensipte anlaştık. Rakamda değil.
Bak şimdi. Bu da olmadı. Şimdi biz buraya yetmiş beş milyon teklif ettik mi?
Ettiniz.
Ettik. Sen tamam dedin mi?
Dedim ama...
Ama, fakat, lakin, çünkü, niye, neden? Bunlar edebiyatçının enstrümanları. İş adamının değil. Dedin mi demedin mi?
Ben dedim, kardeşim demedi.
Kardeşin kim?
Buranın yüzde elli sahibi.
Yani yetmiş beş kendine, yetmiş beş kardeşine istiyorsun.
Evet.
<laughs> Öyle söylesene birader. Yani sen kendine istediğinden fazlasını istemiyorsun.
Yok, istemiyorum.
Şimdi seninle yetmiş beşe el sıkıştık mı?
Benim için tamam ama kardeşim...
Kardeşim, kardeşini sormuyorum. Seninle anlaştık. Sen kardeşini çağır, onunla da anlaşalım. Bu işi bitirelim.
Tamam Yalçın Bey.
Yalçın yok. Bulut, Bulut.
Merhaba.
Kardeşim neredesin? Bir saattir seni bekliyoruz.
Kusura bakmayın, beklettim. Biraz işim vardı da çiftlikte.
Ne çiftliği?
At çiftliği.
Biz seninle anlaşırız. Atları severim.
Ben sizin geldiğinize çok memnun oldum. Abime de söyledim. Biz Yalçın Bulut Bey'le anlaşırız dedim.
Doğru demişsin. Biz zaten sen gelene kadar abinle anlaştık. Kaça anlaştık?
yetmiş beş milyona anlaştık.
Ama abi,
Hmm. Küçük kardeş büyük kardeşin üstüne laf söylemez.
Benim hissemin karşılığı olarak yetmiş beşe anlaştık. Seninkini konuşmadık.
ben de aynı rakamı istiyorum. Eşit payımız var.
Şimdi sizin başka bir kardeşiniz ya da akrabanız yok değil mi fiyatı arttıracak?
Yok.
Peki ortak, sen şimdi burada yokmuş gibi davran, ben kardeşinle konuşayım.
Peki.
<clears throat> Birader, senede iki kere buraya ya uğrarsın ya uğramazsın. Abin didinir, çalışır, sen parayı yersin. Limanı borç batağında yüzdürürsün. Sonra da anlaşmanın içine edersin. Şimdi söyle bakayım. Sen bu abine ne kıyak yaptın ki ben sana yetmiş beş milyon vereyim?
Ama beyefendi,
Bey mey yok. Burada kardeş kardeş konuşuyoruz. Madem ortağız.
Ama Bulut Bey...
Sen burada yoksun ortak. Ben ortağımın hırsız kardeşiyle konuşuyorum.
benimle böyle konuşamazsınız.
Peki, öyle konuşmayayım. Direkt sorayım. Sen hissenden feragat ediyor musun?
Etmiyorum.
yetmiş beşten bir kuruş aşağı inmem mi diyorsun?
İnmem.
Ben indiririm. Ortaklığın ilk şartı kahpelik yok. Değil mi ortak? Şu kovanı versene. Bunu denize atın. Toprak bunu kabul etmez.